Onlar zannettiler ki milletimiz bu işi anlamıyor. Onlar zannettiler ki Bayburtlu hemşehrilerim bu işleri takip etmiyor. Ben bir şey biliyorum. Şurada Bayburt'ta bir kahveye oturayım. Eğer Amerikan başkanına fesini ters giydirmezse benim hemşehrilerim, başka bir şey bilmiyorum. Dünyayı da takip ediyor, Türkiye'yi de takip ediyor, dünyada neler olduğunu da biliyor ve bize hangi oyunların kurulduğunu da biliyor. Size bir evladınız ve kardeşiniz olarak söylüyorum. Bize isterlerse adım attırmayacaklarını zannediyorlar. Ne söylerlerse söylesinler.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, Belediye Başkanım, ilimizin değerli muhtarları, çok değerli sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri, ben de sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün gerçekten önemli bir gün bizler için. Sayın Bakanımızdan 7 başlıkta isteklerimiz oldu. Kendisi Bayburt'un büyük projelerine çok büyük destekler verdiler. Valilik makamında yaptığımız görüşmelerde kendisi Bayburt'un bütün sorunlarıyla üst düzeyde ilgilendi. Gerek bakanlarla, gerek genel müdürlerle yapılan görüşmelerle Bayburt'umuzun çok önemli projelerinin çözümüne doğru önemli adımlar atılıyor. Sayın Bakanımıza Bayburt'a verdiği özel destekten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bir konuyu özellikle ifade etmek istiyorum. Bayburtlular için Süleyman Soylu bambaşka bir insan. Bunu bugün bir kez daha görmüş olduk. Tüm Bayburtluların gönülden sevgisini, saygısını, muhabbetini Sayın Bakanımıza arz ediyoruz. Bugün özellikle burada muhtarlarımız var. Bugün özellikle köy altyapılarına ilişkin de İl Özel İdaremize çok önemli destekleri olacak Sayın Bakanımızın. Ayrıca tüm muhtarlarımız adına da o destekler için de bir kez daha teşekkür ediyorum. Çok önemli meseleleri çözüyoruz. Bundan sonra da çözmeye devam edeceğiz. Sizlerin verdiği destekle, Sayın Bakanımızın bizlere lütfettiği destekle çok büyük başarılara imza atacağımızı düşünüyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.